İnsanın sevdiğini kaybetmesi korkunç bir şey Yılmaz.
Üstelik Canan için bu ikinci önemli kayıp. Oğlunun ölümünü daha yeni yeni kabullenmişti. Düşün, aradan onca yıl geçmesine rağmen.
Ben seni kaybetmeye dayanamazdım.
Ben de sevgilim. İnşallah böyle bir şey yaşamayız.
Kemal abiyi bir daha görememe fikrine bir türlü alışamıyorum. Sana takılmaları, sitemleri, Canan'a sevgiyle bakışı. Hepsi gözümün önünde.
Onu hiç unutmayacağız Filiz.
Gidelim mi? Beklerler, eve geç kalmayayım. Gerçi annemle konuştum ama olsun.
Tamam.
Çok üzüldüm Filiz. Çok kötü bir olay.
Kabus görmüş gibiyim. Her şey gözlerimizin önünde oldu.
Kemal Bey dürüst ve saygın biriydi. En azından böyle bir ölümü hak etmiyordu.
Karısı ne durumda kızım?
Çok kötü. Gece hepimiz onunla kaldık.
Hepiniz kimsiniz?
Kemal Bey'in iş çevresi. Zaten otelde bir davet veriyordu.
Senin orada ne işin vardı?
Ben de davetliydim. Size söylemiştim ya babacığım, arkadaşlarımla gidiyorum diye.
Böyle ortamlarda olmandan çok rahatsızım Filiz. Ya başına bir şey gelseydi? Ya bir kurşun da sana isabet etseydi?
Babacığım bir şey olmamış. Bundan sonra dikkat eder. Değil mi Filizciğim? Bak bir de senin için üzülmeyelim.
Merak etme. Ben odama çıkıyorum. Biraz dinleneceğim.
Tamam kızım.
Yemek yemeyecek misin?
Aç değilim anne.
Kızımızı biraz başıboş mu bıraktık Handan?
Hayır, bırakmadık, merak etme.
Bu davet de nereden çıktı anlamadım.
Kemal Bey'in eşi Filiz'le iyi arkadaştır baba. Onu kıramamıştır.
Namazından. Aslında gelmemen daha iyi Leyla. Daha sonra gelirsin. Şu anda uygun değil. Tamam. Biliyorsun zaten çok hassas bir yapısı var. Tamam Leyla, söylerim. Sen de ağlama artık. Hadi haberleşiriz.
Leyla dün gece hastanelik olmuş.
Sen mi haber verdin?
Hayır, haberleri izlemiş. Sonra fenalaşmış. Apar topar götürmüşler. Hepimize başsağlığı diledi.
Yılmaz, Ekrem. Evet, arabalar hazır. Çıkabiliriz.
Canan Hanım nerede?
İçeride dinleniyor.
Buyurun.
Evet.
Hadi.
Hey gidi Kemal Sadıkoğlu hey.
Yılmaz abi çok üzülmüştür.
Çok. Gidenler anlatıyor. Perişan olmuşlar. Ne iyi adamdı. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Canan. Babam. Babacığım Kemal Bey'in eşi Canan.
Başınız sağ olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Başın sağ olsun Yılmaz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben babamı bırakıp dönüyorum hemen.
Tamam canım.
Kalman gerekiyorsa kalsaydın Filiz. Kemal Bey'in eşinin sana ihtiyacı olabilir.
Hayır. Zaten evine gideceğim baba.
Peki.
Hadi gidelim. Canan.
Çocuklar, Mehmet'i gören oldu mu?
Az önce ileriye doğru yürüyordu. Ama o muydu değil miydi bilmiyorum.
Ne tarafa?
Şu tarafa galiba. İstersen bir bakayım.
Sen dur, ben giderim.
Gidelim hadi.
Mehmet, hadi gidiyoruz. Hadi topla kendini.
Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Böyle olacağını bilseydim.
Hiçbirimiz bilemezdik Mehmet. Bilsek böyle mi olurdu ya? O kadının geldiğini bir dakika önce görmek bile yeterdi bana. Ama yılan gibi süzülmüş içeri. Hadi kalk artık. Gözyaşları Kemal abiyi geri getirmez. Hadi kalk Mehmet, gidelim artık.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.